Evet arkadaşlar, ikinci ünitenin tekrarına başlıyoruz. Zekat ve sadaka ünitesi. Burada öncelikle İslam'ın paylaşma ve yardımlaşmaya verdiği önemden bahsedeceğiz. Daha sonra zekat ve sadaka ibadetlerini işleyeceğiz. Daha sonra zekat ve sadakanın bireysel ve toplumsal faydalarına değineceğiz. Sonra Hazreti Şuayb'ı işleyeceğiz ve Maun suresini işledikten sonra bu ünitemizin tekrarı da bitmiş olacak. Şimdi burada resimlerde de gördüğünüz gibi arkadaşlar maddi ve manevi olarak biz bizler paylaşmayı seviyoruz, değil mi? Yani paylaştığımız şeyler sadece maddi şeyler değil, manevi şeyler de e, manevi şeyleri de paylaşıyoruz. Mesela gülümseme, değil mi? Daha önceki derslerimizde bahsetmiştik. Zekat ve sadaka açısından düşündüğümüzde gülümsemek neydi? Sadakaydı. Peki paylaşmazsak ne olur ya da paylaşma bize ne kazandırır? Bunun öncesinde bizler e, kullandığımız bazı deyim ve e, atasözlerine buna e, ne yapıyoruz? Önem veriyoruz, değil mi? Mesela komşu komşunun külüne muhtaçtır. Sevinçler paylaştıkça artar, üzüntüler paylaştıkça azalır. Bunları günlük hayatta da bolca kullandığımız, değil mi? Deyim ve atasözleri. Çünkü bizler toplum olarak, değil mi? Paylaşmaya önem veriyoruz. Peki paylaşma olmasaydı toplumda ne tür aksaklıklar olabilirdi? Arda, sence paylaşma olmasaydı ne tür aksaklıklar olabilirdi toplumumuzda?
Dostluk olmazdı hocam. Birlik, beraberlik olmazdı.
Evet, değil mi? Bahsettiğin güzel duygular olmazdı. Ne olurdu daha çok?
Kötülük olurdu hocam, zıttı olurdu.
Evet,
Hocam çıkar ilişkisi olurdu.
evet, değil mi? İnsanlar arasında çıkar ilişkisi olurdu ya da e, kıskançlık olurdu, değil mi? Ama paylaşma duygusu bizden bu kötü duyguları alıp iyi duyguları bize yönlendirmiş oluyor. Peki, e, dinimizde de e, önem verdiğimiz bir konu değil mi? Paylaşma ve yardımlaşma. Peki hangi ibadetler e, bu konuda değerlendirilebilir? Elif, duyuyor musun beni? Dinimizde buna yönelik hangi ibadetler var?
Zekat hocam.
Elif, Hatice Dilay, sen söyle.
Evet arkadaşlar, derse katılıyoruz değil mi? Beraber işliyoruz dersi. Peki Erdem, sen söyle bakalım. Dinimizde hangi ibadetler var bununla alakalı?
Hocam zekat mesela paylaşmak için.
Evet, zekat var.
Kurban, kurban kesip insanları şey yapıyoruz.
Kurban var, evet.
Başka hmm, düşünüyorum hocam.
Zekata benzer.
Sadaka var.
Sadaka.
Evet, değil mi? Zekat, sadaka ve kurban değil mi? Dinimizde yardımlaşmaya yönlendiren ibadetler bize. Buradan da anlıyoruz ki dinimiz neye önem vermiş? İnsanlar arasındaki yardımlaşmaya. Evet, insanlar arasındaki yardımlaşma bir ihtiyaç değil mi? Vazgeçilmez bir şey. İnsan doğduğundan ölümüne kadar hayatını yardımlaşmayla sürdürüyor. Çünkü herkesin birbirine ihtiyacı var. Yani kimse tek başına işlerini çözemez. Birlikte olduğumuzda, değil mi? Sorunlarımıza daha çabuk çareler bulabiliyoruz. Bundan dolayı başkalarına ihtiyacımız var. Bu da aslında insanlar birbirlerine yardım ettikçe aralarında ne olmuş oluyor? Sevgi, saygı duyguları gelişmiş oluyor. Yani biri bana yardım ettiğinde benim sevildiğimi gösteriyor, değil mi? Değerli olduğumu ben anlıyorum ve burada hem ben mutlu oluyorum hem de e, ben böyle bir duygu hissettiğim için ben de paylaşma ve yardımlaşmaya yöneliyorum ve bu aslında ne olmuş oluyor? E, toplumda bir e, bütünlük olmasını sağlamış oluyor. Burada da e, Peygamber Efendimizin hadisinden de biliyoruz biz, değil mi? Paylaşma ve yardımlaşmaya yakın çevremizden başlamamız gerek, değil mi? Peygamber Efendimiz bize bunu buyuruyor. Çünkü herkes kendi yakın çevresinde ilgilenirse tüm toplumu düşündüğümüzde e, ilgilenilmemiş, değil mi? E, ihtiyaç sahibi kalmamış oluyor. Böylece toplumda kardeşlik ne olmuş oluyor? Yayılmış oluyor. İslam da zaten temel amaçlarından biri değil mi? Bu duyguları güçlendirmek aslında temel amacı. Ve bununla e, birlikte bize yol gösteriyor değil mi? Nasıl bunları paylaşma ve yardımlaşmayı nasıl yapmamız gerektiği konusunda Müslümanlara, değil mi? İslam ne yapmış oluyor? Yol gösteriyor. Bize ibadetler, değil mi? Yapmamız gereken ibadetleri bildirerek Allah aslında bize bu duyguları güçlendirmemizi sağlıyor. Evet, burada paylaşmaya uzak çevremizden başlamalıyız cümlesi yanlış bir cümle, değil mi? Bunları işaretlemeyeyim arkadaşlar, çok ses çıkıyor. Daha sonra toplumda herkes bir diğer insanın yardımına muhtaç olduğu için paylaşma önemlidir. Doğru, değil mi? Paylaşma ve yardımlaşma her Müslümanda olması gereken bir duygudur. Doğru. Paylaşmaya yakın çevremizden başlamalıyız. Doğru. Zenginler kimseye ihtiyaç duymaz. Bu yanlış değil mi? Yani maddi anlamda belki ihtiyaç duymayabilir ama manevi anlamda ihtiyaçları olacaktır. Doğal olarak birbirlerine herkes birbirine ihtiyaç duyar arkadaşlar.
Ve İslam paylaşma ve yardımlaşmaya çok önem verdiği için paylaşmak bir ibadet olarak kabul ediliyor. Peki insanlar neden paylaşmalı arkadaşlar?
Hocam düzenli yaşamak için.
Evet, doğru. Başka?
İşlerini kolaylıkla yapmak için.
Evet, değil mi? Herkes paylaştığında, herkes birbirinin ihtiyacını giderdiğinde aslında işlerimiz kolaylaşmış oluyor. Güzel. Tuğçe, insanlar neden paylaşmalı? Tuğçe.
Hocam benim düşündüğüm şeyleri söylediler. Bilmiyorum, gelmiyor aklıma başka.
Peki. Evet, paylaşmak ibadet olduğu için değil mi? Yani Allah bize emrettiği için paylaşmamız lazım ya da Allah rızası için değil mi? Allah'ın sevgisini kazanmak için paylaşmamız lazım. Bunun yanında paylaşmak bir erdemdir. Yani ben işte yemek yerken yanımda aç bir insan varsa değil mi? Ben eğer yiyeceğimi onunla paylaşmazsam erdemli bir davranış olmaz. Bundan dolayı insanlar paylaşmalı. E, mutlu olmamı sağlıyor değil mi paylaşmak? Az önce de bahsettim. İnsanlar birbirlerinin paylaşımında bulunduğunda birbirlerinin yani kendinin sevildiğini anlar. Bu da paylaşmayı arttırır. Ve toplu halde yaşamak zorunda olduğumuz için de biz ne yapmamız gerek? Paylaşmamız gerek. Dedik ya biz toplumsal bir varlığız ve birbirimize ihtiyacımız var. İhtiyaçlarımı da tek başıma gideremem. Bunun için de toplum içinde paylaşmam gerek. Peki paylaşma duygusu insanı hangi duygulara uzaklaştırır, hangi duygulara yaklaştırır? Mesela sevgiye yaklaştırır değil mi? İnsanlar arasında sevgi, saygı artar demiştik. Ama aynı zamanda bencillikten uzaklaşmış olur insanlar. Daha sonra cimrilikten uzaklaşır değil mi? Paylaşma insanı e, cimrilikten uzaklaştırıyor, cömertliğe yaklaştırıyor. Yani e, bende varsa bir kısmını başkasına vermeye. Ama burada yine derslerimizde bahsetmiştik. Benim yemediğimi değil de yediğimin bir parçasını vermek değil mi? Ya da giymediğim kötü şeyleri değil de giydiklerimden vermek aslında önemli olan demiştik. Cömertlik aslında bu tam anlamıyla.
Daha sonra merhamet duygusu gelişir değil mi insanlıkta? Ve kıskançlık e, ne yapar? Uzaklaşır kişiden. Mutluluğa yaklaşan insan sevgi, sevildiğini hissedildiğinde, hissedildiğinde değil mi insan? Ne yapmış, ne yapmış oluyor? Mutlu olmuş oluyor demiştik. Yine yardımseverliğe yaklaştırıyor ve açgözlülükten beni uzaklaştırmış oluyor arkadaşlar. Peki biz neleri paylaşıyoruz? Maddi anlamda değil mi? Paramızı olabilir. Sevgiyi paylaşıyoruz.
Sevgimizi, üzüntümüzü hocam.
Evet, aslında maddi manevi tüm duygularımızı diyebiliriz.
Derdimizi.
Ya da bilgimizi değil mi? Bildiğimiz şeyleri de paylaşmamız gerek. Yiyeceklerimizi de aynı şekilde. Mesela en kolay örnek verebileceğimiz paylaşma örneği. Yere düşmüş birinin kalkmasına yardım etmek değil mi? Yardımlaşmak da bir paylaşma oluyor. Herkese karşı güler yüzlü ve tatlı sözlü olmak. Arkadaşımızın bir ihtiyacını karşılamak ya da onun bir derdini paylaşmak da örnekler arasında verilebilir. İslam paylaşma ve yardımlaşma duygusunu güçlendirmeyi amaçlıyor demiştik. Ve Müslümanlara yol gösteriyor burada. Herkes kendi durumuna göre yardım etmeyi tavsiye ediyor değil mi? Yani ben işte ihtiyaç sahibiyim zaten, ben paylaşmasam da olur diye bir anlayış yok değil mi? Herkes kendi durumuna göre. Yani bir tane ekmeği varsa değil mi? Yarısını e, başka biriyle paylaşabilir. Yani ben sadece bir tane ekmeğim var ve bunu kendime harcamak zorundayım gibi düşünürse bu sefer o da o kişi de cimri oluyor. Yani ne kadar e, gücü varsa o gücü etrafında paylaşması gerek herkesin ki cimrilik ve bencillik duygusundan ne yapsın? İnsanlar kurtulsun diye ve de mutluluğa ulaşması için. Ayette de dediği gibi arkadaşlar, Allah güzel davranışta bulunanları sever. Yani demiştik ya sadakadan bahsederken her türlü yaptığımız iyilik sadaka. Yani en basit gülümsemek değil mi? E, iyi bir şey. Doğal olarak Allah da güzel davranış yapanları sevmesi de sadakayı açıklıyor arkadaşlar. Peki az önce de sorduğumuz gibi paylaşma ibadetlerimiz neler demiştik? Zekat, sadaka ve kurban. Bunların genel anlamına ne diyebiliriz demiştik? İnfak, karşılıksız olarak yapılan her türlü yardım arkadaşlar. Şimdi burada e, Başak örneği var. Bu bir e, ayet arkadaşlar. Şimdi bu ayeti yorumlayalım. Nehir, duyuyor musun beni?
Evet hocam, duyuyorum.
Evet, bu ayeti okuyup ne anladığını bize açıklar mısın?
Tamam. Ee, sesim düzgün geliyor değil mi?
Evet.
Tamam. Mallarını Allah yolunda harcayanların durumu yedi başak bitiren ve her başakta yüz tane bulunan bir tohum gibidir. Allah dilediğine kat kat verir. Allah lütfu geniş olandır, hakkıyla bilendir. Ee, burada ayete göre mallarını Allah yolunda harcayanların sevapları nelerdir diyor. Yani şey diyor hani aslında zekatla bağdaşıyor sanırım bu.
Yani
Hani ne kadar verirsen Allah onu arttırır gibi. Hani Allah e, nasıl denir?
evet, olmasından bahsediyor.
Evet.
Ee, evet, bir başağı düşünün ve e, bir başakta görüyorsunuz ki bir sürü tohum var, değil mi? O, o tohumun her biri toprağa atılsa yine bu kadar, değil mi?
Evet.
Bir tanesinden yüzlerce ne olacak? Buğday yetişmiş olacak. Doğal olarak sen bir tanesini verdiğinde aslında kaybettiğin bir şey yok, değil mi? Sen sana zaten diğerlerinden binlerce gelecek.
Evet. Daha fazlası.
Doğal olarak burada e, Bakara suresinde Allah verdiğimizde aslında malımızdan eksilmediğini, tam tersi kat kat arttığından bahsediyor. Peki, teşekkürler.
Rica ederim.
Evet, mallarımızı Allah yolunda harcamaktan bahsediyor bir de, değil mi? Bu da önemli. Yani e, yaptığımız harcamaları Allah rızası için yapıyorsak biz, değil mi? Allah'ın adını an- anarak yapıyorsak bu Allah yolunda bir harcama olmuş oluyor. Yani şöyle, e, diyelim ki yolda bir dilenci gördük ve işte bu aç nasılsa ben paramı vereyim ona deyip vermek aslında e, tam anlamıyla sadaka olmuş olmuyor. Ama şu düşünceyle verirsem, Allah bana bu kadar nimet verdi ve e, ben tokum evet ama e, karşımdaki aç ve Allah onu benimle, değil mi? Benim elim sayesinde nimetlendiriyor deyip, değil mi? Allah'ın rızasını gözetiyorsam ben, bu düşünceyle veriyorsam Allah yolunda harcamış oluyorum. O yüzden kalbimizden geçenlerin e, bu anlamda Allah rızası için olması gerek. Evet, İslam dini dedik, yardımlaşma ve paylaşmaya önem veriyor. Peki neden? Az önce de konuştuk değil mi bunları? İnsanlar arasındaki sevgi, saygı duyguları gelişsin, değil mi? Güzel duygular gelişsin diye. Şimdi Hazreti Muhammed'in bir hadisi var arkadaşlar. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Onu zulmetmez, onu düşman eline bırakmaz. Her kim Müslüman kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Her kim bir Müslümanın bir sıkıntısını giderirse Allah da ona, Allah da onun kıyamet sıkıntılarından bir sıkıntısını giderir. Her kim dünyada bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da kıyamet günü onun ayıbını örter. Şimdi burada birincisi Müslümanın, değil mi, kardeşine, değil mi, yardım etmesinin önemli olduğundan bahsediyor. Bir de Müslümanı düşmanın eline bırakmaması gerektiğinden söz ediyor. Yani burada evet yardımlaşma konusuna baktığımızda sadece Müslümanlara mı yardım etmemiz lazım? Hayır, değil mi? Canlı olsun, insan olduğu için ya da değil mi? Her türlü insana yardım etmemiz gerek. Yani burada dini, dili, ırkı ne olursa olsun yardım etmemiz gerek. Ama özellikle bir Müslümana yardım ederek onu diğer e, düşmanların dediği, yani diğer inanışlardaki bir kişinin eline bırakmamak burada önemli olan. Çünkü Müslümanlar arasında hani ibadet olarak bu yardımlaşma ve paylaşma yayıldığında birlik ve beraberlik olduğu için burada Peygamber Efendimiz önem vermiş buna. Ve bunun karşılığında da ben bir kişinin sıkıntısını giderirsem Allah da benim sıkıntımı gidereceğini, ben birinin ihtiyacını karşılarsam Allah da benim ihtiyacımı karşılayacağını söylüyor. Yani aslında Peygamber Efendimiz bize burada bir müjdeleme var, değil mi? Yani Allah'ın bize e, yardım edeceğini müjdeliyor aslında. Peki buradaki testleri çözelim arkadaşlar beraber. Can, duyuyor musun beni?
Duyuyorum hocam.
Evet, bu soruyu okuyup çözer misin?
Paylaşma ve yardımlaşma ile ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır? Ee, Ceyhan mı? Maddi konularda sınırlı değil.
Evet, değil mi? Sadece maddi değil, az önce de söyledik birçok kez. Maddi ve manevi konular olması gerek. Peki. Evet, e, L G S sınavında çıkmış bir soru arkadaşlar iki bin on sekizde. Elif. Peki Kerem, sen e, bu soruyu cevapla.
Hocam Elif yok galiba. İki kere sordunuz. İkisinde de cevap vermedi.
Evet. Kerem,
Bu, evet hocam.
bu soruyu okuyup çözer misin?
Tabii hocam. Mallarını Allah yolunda harcayanların durumu yedi başak bitiren ve her başakta yüz tane tohum bulunan bir tohum gibidir. Allah dilediğine kat ve kat ve kat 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 verir. Allah lütfu geniş olandır, hakkıyla bilendir. Bu ayette vurgulanan düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Yapılan iyilikler fazlasıyla karşılık bulacak. İnsan maddi ve manevi yönden başkalarına ihtiyaç duyar. Yardım insanları incitmeden yapılabilir, yapılmalı. Adana hocam. Ben Adana buldum.
Evet, değil mi? Fazlasıyla karşılık bulacağından bahsetmişti. Az önceki şeyde de e, ne yapmıştık? Bir önceki slaytlarda bunu konuşmuştuk. Peki bu soruyu Safiye Gül.
Hatice Dilay. Erdem, peki sen cevapla.
Peki hocam. Aşağıdakilerden hangisi paylaşma niçin önemlidir sorusuna verilebilecek yanlış bir cevaptır? A. Muhtacın hayatını kolaylaştırmaktadır. Hocam evet doğru. Mutluluğun kaynaklarından biridir. Doğru. İhtiyaçları karşılamanın bir yoludur. Doğru. Zenginliği arttırma yollarıdır. Yanlış. Deniz.
Evet, değil mi? Paylaşma zenginliği arttırma yollarından biri değil. Tam tersi zenginle fakir arasındaki aslında uçurumu kapatmak için.
Dengeyi kuruyor, köprüyü kuruyor.
Evet, denge. Evet, güzel. Peki. Söz hakkı almak isteyen var mı arkadaşlar bu soru için? Peki ben seçiyorum. Enes.
Ee, o kim mi hocam?
Evet.
Kim bir Müslümanın dünya, pardon ilk soru kökü.
Evet.
Peygamberimizin e, bu sözüne göre aşağıdaki davranışlardan hangisi yanlıştır? Kim bir Müslümanın dünya sıkıntılarından bir sıkıntısı giderirse Allah da onun kıy- kıyamet günündeki sıkıntılarından birini giderir. Kim darda kalan bir kimsenin işini kolaylaştırırsa Allah da dünya ve ahirette onun işlerini kolaylaştırır. Kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da dünya ve ahirette onun ayıplarını örter. Kul kardeşinin yardımında olduğu sürece Allah da onun yardımcısı olur. A. Üzülen bir arkadaşımıza yardımcı olmak doğru. Gelmediği günün konusunu arkadaşımıza anlatmak doğru. C. Çevreyi rahatsız eden çöpü görmezden gelmek yanlış hocam.
Evet, değil mi? Doğru cevap Ceyhan olmuş oluyor. Yani burada bir çöpü yerden kaldırmak bile arkadaşlar ne? Sadaka. Ee, onu yaptığımda da Allah bana değil mi daha fazlasını vereceği için bu, yani bu şekilde düşünmem gerek. Peki Meriç. Meriç duyuyor musun? Arda,
Efendim hocam.
üç soruyu cevaplar mısın?
Biri değil mi? Yoksa hepsini mi?
İlk üçünü.
Ha tamam.
Hocam birincisi doğru.
Oku ama.
Hepimiz e, bazen tek başımıza çözemeyeceğimiz sorunlarla karşılaşırız. Bunları aşmak için başkalarının yardımına ihtiyaç duyarız. Doğru.
Evet.
Zenginlerin başkalarının yardımına ihtiyacı yoktur. Yanlış. Dinimize göre bir tebessüm de paylaşmadır. Doğru.
Peki. Son üç soruyu da Can.
Ben. Buyurun hocam.
Son üç soruyu da sen yapar mısın?
Tamam hocam ama ben dördüncüyü tam olarak anlamadım. Yardım edebilir misiniz? Müslüman paylaşma ve yardımlaşma uzak çevreden başlamalıdır.
Evet.
İhtiyaç sahibinden başlamalı değil mi hocam?
Ee, burada az önce de söylemiştik. Peygamber Efendimizin bir hadisi vardı. Müslümanlar yardıma, paylaşmaya en yakınlarından başlasın diye. Değil mi?
Hı. Tamam hocam, o zaman yanlış.
Buradan baktığımızda evet.
Kim bir Müslümanın dünya sıkıntılarından bir sıkıntısını giderirse Allah da onu kıyamet gününde bir sıkıntılarından giderir. E, doğru. Gündeki sıkıntılarından birini giderir.
Evet.
Paylaşma insan için vazgeçilmez bir ihtiyaçtır. Yanlış. Yani paylaşmayan insanlar da var hocam.
Ama bizim için bir ihtiyaç değil mi yardımlaşma?
Evet.
Yani şöyle düşün, e, benim kimse ihtiyacım yok dediğimde ama ben doktora gidiyorum değil mi? Ekmekten, e, şey fırından ekmek alıyorum. Doğal olarak bu insanlara ihtiyacım var. Ya da ben çöpümü çöpe atıyorum değil mi?
Hı.
Benim çöpümü kimse toplamazsa o zaman her yer çöplük olur gibi. Doğal olarak vazgeçilmez bir ihtiyaç olmuş oluyor bu noktada.
Anladım hocam. O zaman o da doğru.
Evet. Peki.